Evet. altı bin üç yüz otuz bir madde beş risklerden korunma ilkeleri. Son sınavda da iş hekimlerine soru yaptı. Evet. Önce risklerden kaçınmak, sonra ikame, sonra K K L. Evet, altı bin üç yüz otuz bir madde beş risklerden korunma ilkeleri diyoruz. altı bin üç yüz otuz bir madde beş risklerden korunma ilkeleri. Risklerden korunma ilkeleri. bir. Risklerden kaçınmak. bir. Risklerden kaçınmak. iki. Kaçınılması mümkün olmayan riskleri analiz etmek. Kaçınılması mümkün olmayan riskleri analiz etmek. üç. Risklerle kaynağında mücadele etmek. Risklerle kaynağında mücadele etmek. dört. İşin kişilere uygun hale getirilmesi için özen göstermek. İşin kişilere uygun hale getirmesi için özen göstermek. beş. Tekdüze çalışma ve üretim temposunun tekdüze çalışma ve üretim temposunun olumsuz etkilerini önlemek veya en aza indirmek veya en aza indirmek. altı. Teknik gelişmelere uyum sağlamak. Teknik gelişmelere uyum sağlamak. yedi. Tehlikeli olanı daha az tehlikeli olanla değiştirmek. Tehlikeli olanı daha az tehlikeli olanla değiştirmek. Yani ikame etmek. Bir sonraki tutarlı ve genel bir önlem politikası geliştirmek. Tutarlı ve genel bir önlem politikası geliştirmek. Bir sonraki o meşhur cümlemiz toplu korunma tedbirlerine, toplu korunma tedbirlerine, kişisel korunma tedbirlerine göre, toplu korunma tedbirlerine, kişisel korunma tedbirlerine göre öncelik vermek. Görenin yeri çok önemli. Şurada olursa yanlış olur. Ve son, çalışanlara uygun talimatlar vermek. Çalışanlara uygun talimatlar vermek.